Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eymen İster. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün arkadaşlar bugün işte yeni işte okuluma bir gittim ama nasıl aşırı aşırı güzel. Yani yeni işe başlayacak çocuklar e, hiçbir şekilde korkmayın kardeşim. Özellikle benim gibi olanlar zaten güzel, zaten iyi, zaten güzel. Aşırı aşırı güzel bir okul. İşte hocalarım da iyi çıktı. Allah'tan bak hocalarım iyi çıktı. İşte şey falan iyi işte çıktı, öğretmenlerim falan. İşte git işte bir de arkadaşlar bir şey unuttum. Video arkadaşlar videoya like atmayı, kanalıma da abone olmayı ve ve arkadaşlar ve yorumlarda görüş ve düşüncenizi belirtmeyi de unutmayın. Instagram'dan da beni takip işte etmeyi de unutmayın kardeşim. Bir de bu arada çok önemli mi önemli, aşırı önemli bir konu falan söyleyeceğim. Aa şimdi diyeceksiniz ki abi bu yani ne? Tabii ki kardeşim yani bu konu önemli, önemli yani olmasa ben sana bunu anlatır mıyım yani güzel kardeşim. Yani bakın hep hepimizin yani kafasında böyle bir makine falan vardır yani kardeşim, öyle değil mi? Mesela sende vardır, bende vardır, bir yani başkasında, başkasında vardır. Ama bak buna ben şansıma ben aşırı dikkat ediyorum. Hoca işte ben işte ben işte hem de bu arada arkadaşlar çıktık ya, okuldan çıktık, asansör deyip bir tane hani işte Yiğit midir artık ne adı, işte o çocuk merdiven yok asansör asansör indi ya, şöyle beni bir itti. Dedim ki oğlum sakin ol dedim oğlum dedim, sakin ol. Bakın arkadaşlar benim arkadaşlar benim hem eh, iyi bir eh, yanım vardır bir de kötü yanım vardır. Kötüye doğru bir gidiyor bir gidiyor var ya. Şeytan diyor gideceksin döveceksin. Dedim ki oğlum sakin ol. Sakin ol dedim. Hocam var, öğretmen var bu okulda. Hocaya da müdüre de bu inşallah bu iş zaten kendiliğinden zaten hayır zaten olur dedim. Oğlum dedim.
Bir de benim de kafamda bir de bir şant var. Ona bir şey olsa kıt. Hayatım kayar. Eğitim falan hep gider. Vallahi, vallahi yani bakın yani küçük kardeşlerim, benim gibi kardeşlerim bakın. Şant işte olanlar aşırı ama aşırı ama aşırı ama aşırı ama aşırı dikkatli olsun. Çünkü bak, çünkü abi çünkü bak hoca da zaten dedi bugün, bak dedi. Bak dedi Eymen dedi. Burası böyle e, diğer e, okulun benzemez dedi. Tamamdır hocam dedim. Bu yüzden yani burada işte çok fazla dikkatli olman lazım. Hem bir yandan zaten kafanda da zaten şant var senin dedim. Ben zaten söyledim arkadaşlar ilk gittiğimde. İşte selamun aleyküm aleyküm selam diye de Allah'ın selamıyla da içeriye girdik. İşte tanıştık ettik. Öğretmenimle falan hep şunlarla bunlarla hep e, tanıştım. İşte hocam bakın böyleyken böyle dedim. Hocam benim şantım var dedim kafamda. İşte arkadaşlar bu arada videoda bu arada videoda e dakika olmuş kardeşim. Dedim ki hocam. Hocam işte dedim ki işte kafamda işte böyleyken böyle bir şant var. Şanta aşırı ama aşırı ama aşırı şekilde dikkatli işte ol, olun diyorum. Çünkü bakın şant aşırı önemli bir makine. Ofa Allah korusun bir şey bir şey falan fistan olur mu olur. Pıt. Bağlantı falan hep gider. Ha bir de ikisi beraber bağlantı ya şanttan bey. Buradan da böylece hop diye bir e, şey falan gidiyor, kablo falan gidiyor. Bir tane boru falan gidiyor aşağıya doğru. İşte mesela ne bileyim böyle şeyin falan yapıyorsunuz. Videoda da hiç el sevmek şey söyle, sevmek hiç e istemiyorum. Çünkü ayıp. Ayıp bir şeyi ben niye ben söyleyeyim kardeşim, öyle diyeyim. Ama yani bakın şantlı şantlı olan kardeşlerimiz bakın özellikle özellikle bakın benim gibi benim gibi yani olan el kardeşlerim buradan ben sesleniyorum bakın. Bakın yani kardeşlerim kafanızda <laughs> Abi, abi ben niye böyleyim ya? La şu an şu an altı dakikaya doğru gidiyor. Bakın yani kardeşlerim. Videoları ne videosundan dur. Bak yani kardeşim böyle. Şansınız olabilir, kafanızda takılmış olabilir ilk defa ama bakın. Bu yani kötü bir şey değil. Yani mesela doktor sizden diyor ki e, Eymen'e artık bir e, bir işte başka e, birisi işte M R falan çekecek hem şanttan hem de işte beyinden. İkisine beraber baktılar işte. İşte bir şey falan çıkmadı. İşte beyin o fonksiyon, fonksiyonlarda falan hiçbir şey falan hiçbir şey çıkmadı. Allah çünkü biliyor. Ben de zaten biliyorum bir şey çıkmayacağını ama doktor istediği için çektirdim. Ama abi mübarek konumuz bu da değil. <laughs> Oğlum konumuz bu da değil lan. Arkadaş. He, ben en son ne diyordum? Hatırladım. Ya, yani işte okulla ilgili ben bir şey bir şey falan anlatıyordum işte. Bakın yani hayatınızda ilk defa gittiğiniz bir okulda belki zorluk, zorluklar yaşayabilirsiniz. Alışamayabilirsiniz belki çabucaklara yani. Mesela bakın ya, bana bakın. Gittim beş on on beş dakika mı ne? İşte lavaboyu falan işte götürdü gösterdi. Hem aşağıda var hem de bizim işte katta var. İşte bizim işte ikinci katta. İşte gittik yaptım işte ellerimi falan yıkadım. İşte böyle arkadaşlar. Ama bakın yani bazıları için çok zor olabilir. <coughs> Bazıları için çok zor, çok e, çok e zorlayıcı olabilir belki. Ama bakın zarlanmayın kardeşim bakın. Sizin için ama sizin için ama sizin için ama sizin için okuldakiler, hocalar, şunlar bunlar hepsi hep uğraşıyor. En çok da öğretmenler uğraşıyor ya. İşte farklı farklı isimleri olabilir e, hocalarınızın ama bilmiyorum ama yani bakın eğitimimizi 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 yapın kardeşim. Okuma yazma hep çalışın, matematik, Türkçe falan hep çalışın böyle. E çünkü mesela ne biliyor musunuz? Beni çağırdılar. Benim zaten hep el kaydım, şunun bunun hep orada kaydım yapıldı ya. Az daha şey işte koltuk eskortası falan falan hep e yapıldı dedi işte. Allah'tan yapılmış. İşte gittik okula ettik falan. Ama bakın yani ben hep ben hep böyle bir şey falan sanıyordum böyle.
Eski işte e, okulumdaki gibi bak aşağı doğru hani böyle bizim işte okulda şey var ya hani böyle tutunmalık yerler. Hep öyle hep ben sanıyordum. Öyle değilmiş. Bakıyorum hep duvar işte kenarında yok. Demek ki tek e, iniş çıkış yeri bur burasıymış. Bir de asansör de var. İşte gittik asansör falan. Biliyorum zaten ben hep çalıştığımı. Hocanın işte gözüne falan hep iyice hep baktım işte eline falan. Hep baktım kendi başıma hep kullanabiliyorum, edebiliyorum ama anlatısı ama çok fazla hiç kullanmayacağım. Abi çünkü mesela benim gibi yürüyemeyen bir e, birisi olur. Belki de çok e, ağır bir yük falan vardır. Kitapları şunu bunu vardır belki. İşte ben de hep kullanmamaya ben e, özen gösteriyorum yani. İşte işte arkadaşlar aynen böyle. Video bu arada on dakika olmuş. Ee, eğer tabii ki yani kardeşim. Hayat çok zor ya vallahi. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar bu işte arada videomuzun sonuna geldik. Videoya like atmayı, kanalıma da abone olmayı ve zil e butonunu açmayı da unutmayın. Ve beni Instagram'dan da takip etmeyi de unutmayın kardeşim. Bay bay.